Şalom aleyhem.
Gel bakalım, biz de seni bekliyorduk.
Geç kalmadım değil.
Yo yo yo, tam da zamanında geldin Mişon. Seni bekliyorduk.
Otur.
Hayrola? Evet, nedir?
Bugün cancağızım büyük gün. Senin için küçük ama dostluğumuz için büyük bir adım atacaksın.
Hay hay, ben sizin için dağları aşarım, tepeleri de aşarım. Da tam olarak ne yapacağım?
Bizim için küçük bir paket ileteceksin Cezayir'e. Malum cenazeleri var. Ha, bir tür çelenk, acılarını paylaştığımıza dair bir nişane.
Aman canım. Oh, bu muydu? Paket dediğin nedir? Tatavlalı alır götürürüm. Yani üstüne bir fiyonk yapalım daha fiyakalı olur <laughs> değil.
<laughs> Bu paketin fiyongu sensin Mişon. Sana bağlayacağız paketi.
Tam olarak bu paketin içinde ne olacak?
Kan ve gözyaşı. Yükte hafif, pahada ağır şeyler.
Vallahi şimdi ağlayacağım Tatavlalı, bu ne kadar güzel bir hediye böyle.
Sevdiklerime karşı cömertimdir.
Öyle mi? Beni yanlış anlamazsanız eğer, affınıza mağruren bir hatayı düzelteceğim. Şimdi bu paketin içinde ben olur isem, kan da ben olacağım, gözyaşı da ben olacağım ama bizim onları ağlatmamız gerekmez. Bunu kargoyla gönderelim daha doğru olur değil. Ne diyorsun? Kalkayım. Kalkayım. Tamam Tatavlalı.
Kaldır, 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 kaldır.
Kaldırayım.
Bak, bak ne güzel yakıştı sana. <laughs> Seni çiçek gibi açtı, çiçek.
Sabit, Orhan, siz de kuzum bakmayın öyle. Kıyma bana Tatavlalı, lütfen.
Benim seninle bir işim yok. Benim işim Cezayir ve şürekasıyla.
Bana bağlıyorsun bombayı, nasıl olacak Tatavlalı? Sabit, bir şey söylesene kuzum. Orhan, hiç insan patlatılır. Biz terörist miyiz?
Ben insanları sevmem Mişon. Ölsünler. Umurumda değil. Ama sadık insanların her zaman yaşamak için bir şansı vardır. Tabii sadakat testini geçerlerse cancağızım. Sınavın başladı Mişon. Bakalım sen ne kadar sadıksın.
Ne uğursuz bir gün.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.